Çox adam məncə bilər, şey, Başonu da məncə hamı tanıyar Başonu.
Karbanak timini bilirəm.
Karbanak abi tim deyil əslində virus.
Bildim. Onların şeyin adıdır da, yəni nətər deyim.
Hə, Atakın adıdır. Atakın adıdır.
Hə, atakın adıdır, hə.
Hə.
Karbanakı bilirəm.
Bir də ekran paylaş, mən bir də baxmaq istəyirəm.
Maraqlı deyirsən.
Mən çox bəyənmişdim.
İnşallah küçədə gəzəndə həmişə bankomatlara yaxın olun. <laughs> Yadıma gəlir ki, Karbanak <laughs> atakında şeydir də, bankomatlardan tak-tak pullar səpilirmiş söylə.
Hə. Bu videodan sonra mən getdim bankomatın yanına.
Ola bilər uşaqlar. <laughs> Abi editin linkini attım bax, baxacağıq. Tamam. Bunlar Rusiyada olmamışdı, mən bilən.
Bütün dünyada ümumiyyətlə, amma Rusiyada başlayıb.
Hə.
Bir sisteme sızacak olsanız, sistem ağının siber güvenlik halkalarından ilk hangisine saldırırdınız?
Musqası çoxdur.
Daha doğru bir tabirle, siber güvenlikte en zayıf halka sizce nedir? Güçsüz şifreler, tarihi geçmiş işletim sistemi, güvenlik sertifikası olmayan siteler. Hiçbiri. 2014 yılında Rusya'da bir gece yarısı ünlü bir antivirüs firması olan Kaspersky laboratuvarlarının telefonu çaldı. Operatör telefonu açtığında hattın karşısındaki kişi dünyanın en gergin, en korkmuş sesine sahip bir banka çalışanıydı. Rusya'nın en büyük bankalarından birinde çalışan bu kişi bir şeyden çok korkuyordu ama her ne yaşandıysa bu onu o kadar paranoyak etmişti ki görüşmenin kalanına telefondan devam etmek istemedi ve acilen bir yüz yüze görüşme talep etti. Kaspersky'nin antivirüs uzmanları olay yerine geldiğinde banka çalışanının korktuğu şeyin iş bilgisayarının bir şekilde bozulmuş veya hacklenmiş olması olduğunu fark ettiler. Ve hemen incelemeye başladılar. İlk başta bilgisayarda pek bir şey bulamadılar. Bilgisayar gayet doğru çalışıyordu. Ama inceleme derinleştiğinde bankanın domain kontrolcüsünün hacklendiğini ve Çin'deki bir sunucuya çok gizli ve hassas bilgiler gönderdiğini fark ettiler. Domain kontrolcüsü bir işletmenin en hassas ve en önemli sunucusudur. Eğer herhangi bir işletmenin domain kontrolcüsüne erişiminiz varsa o işletmenin ağındaki her cihaza erişiminiz var demektir. Ve eğer bir bankanın domain kontrolcüsüne erişiminiz varsa bir bakıma o bankaya sahipsiniz demektir. Domain kontrolcüsüne sahip olmak demek herhangi bir banka müşterisinin bakiyesine milyonlarca hatta milyarlarca dolar ekleyebilmek
Aleyküm aleyküm. Təzə gələnlər xoş gəlin.
ve bunu uluslararası para gönderme sistemi SWIFT'i kullanarak kendi ülkenizdeki bir bankaya çekebilmek demek. Bankanın ATM'lerinden istediğiniz zaman para çıkartabilmek demek. Kısaca bir bankayı tek bir kurşun sıkmadan soyabilmek demek.
Ama gariptir ki domain kontrolcüsüne sahip olan bu kişi veya grup bankadaki hiçbir veriye veya sisteme dokunmamış veya bankadan herhangi bir şekilde para çekmemişti. Bu iyi bir şey gibi gözükse de aslında gelecek çok büyük bir kıyametin habercisi olabilirdi. Kaspersky çalışanları problemin ne kadar büyük olduğunun farkındalardı ve bu büyük problemi fark ettiklerinde tüm bankayı karantina altına alıp ağdaki tüm cihazları denetlediler. Dışarı herhangi bir şekilde asla haber çıkmıyordu. Hiçbir medya kuruluşunun olaydan haberi yoktu. Çünkü bu olay bir isyana sebep olabilirdi. Dışarı hiçbir
Maçinafım mu? Maçinarium? Maçinarium nədir? O hansı oyundur?
haber çıkmadan bu olayı bir an önce çözüme ulaştırmak için Kaspersky çalışanları tüm ağları, telefonları, bilgisayarları ne varsa didik didik ettiler ve hiçbir şey bulamadılar. Ne bir casus yazılım ne de banka sistemlerini çökertebilecek herhangi bir detay.
Baxarıq ona görə nə oyundur?
Ama bir bilgisayar diğerlerinden farklıydı. Bir ipucu taşıyordu. Buldukları bir bilgisayara bir uzaktan erişim programı kurulmuştu. Bu programlarda bağlanacağınız bilgisayarın program veri tabanındaki kullanıcı adı ve şifresine sahipseniz dünyanın neresinde olursanız olun o bilgisayara bağlanıp her şeyi yapabilirsiniz.
<laughs>
Aslında bu domain kontrolcüsünün hacklenmesini bir nebze açıklıyor. O yüzden antivirüs uzmanları bankadaki birisinin bir bilgisayara uzaktan erişim programı kurup bunu Çin'deki bağlantılarına verdiğini ve bu hack olayına yardım ettiğini düşündüler. Ve bankadaki her bilgisayarı, bilgisayarın sahiplerini, telefonlarını ve banka ağını kullanmış tüm cihazları sorguladılar. Ve bu sorgulamanın sonucunda bu programın indirilmesini bırakın, programın adına dair bile hiçbir bilgiye rastlamadılar. Birisi resmen bankanın içindeydi ama onu bulamıyorlardı. Çaresizce çok komik bir teknik denediler. Onları ilk arayan endişeli banka çalışanının bilgisayarının masa üstündeki boş bir not defterini açtılar. Ve not defterine sadece selam yazıp beklediler. Beklediler, beklediler, beklediler ve beklediler. Hiçbir şey olmadı. Not defterinde herhangi bir değişiklik yoktu. Ta ki birkaç dakika sonra ekranda bizi yakalayamazsınız yazısı belirene kadar. Kaspersky çalışanları şoktaydı çünkü yıllardır bu işi yapıyor, hackerlarla ve onların yarattığı yıkımlarla savaşıyorlardı ve karşılarındaki kişi veya grup resmen meydan okumuştu. Olayın şokunu yaşarken Rusya
Abi gülməli videolara da baxaq, keyfimiz olar. Baxacağıq da hər gün gülməli, gülməli. Bir dəfə bir çıxaq görək nə baş verir dünyada.
sokaklarında bir gariplik başlamıştı. Bahsi geçen bankanın ATM'leri resmen para saçıyordu. Evet, para saçıyordu. Herhangi bir şekilde kart koyulmamasına veya fiziksel temasta bulunulmamasına rağmen ATM'lerden para çıkıyor ve sahacı adı verdikleri suratı tamamen maskeli kişiler ATM'lerden bu paraları toplayıp çantalarına koyuyor ve kayboluyorlardı. Domain kontrolcüsüne sahip olan grup bankaya bağlı ATM'lere para çıkışı emri veriyordu. Ve bunu o kadar düzenli, planlı bir şekilde yapıyorlardı ki banka görevlileriyle Kaspersky çalışanlarına düşen tek şey ekranlara devamlı düşen para eksilmelerini izlemekti. Sadece birkaç saat içinde bankanın tüm ATM'lerinden tam 7,3 milyon dolar çaldılar.
Bu Блять.
Peki bununla durdular mı dersiniz? Hayır. İnsan hırslı ve açgözlü yaratılmıştır. Kaspersky çalışanları durumu ve grubu incelemeye çalışırken Rusya'daki başka bir bankadan sadece 0.5 dolar değerinde 34 rublesi olan yaşlı bir adamın hesabına 146 bin dolar değerinde 10 milyon ruble geçtiğini ve bu paranın SWIFT sistemiyle Çin'deki bir bankaya aktarıldığının haberini aldılar. Ama bunlar sadece birer başlangıçtı. Bir gecede Rusya'daki başka bir bankadan birileri tek bir kurşun sıkmadan, hatta odalarından bile çıkmadan 10 milyon dolar daha çaldılar. Üstelik bu sefer ATM'lerden para toplayan sahacılar da yoktu. Bir gecede yine aynı şekilde banka sistemine sızılmış, domain kontrolcüsü bulunmuş ve SWIFT sistemiyle
Deməli, sistem belə işləyir də. Bunlar evdə oturub ənkələr. Evdə. Evdə işləyirlər. Bunların da piyadaları var. Piyadalar da gedir. Yəni mən belə başa düşürəm ha. Bəlkə də səhv başa düşdüm. Piyadalar da gedir, ATM-lərdən yığır, gəlir. Düzdürmü? Belə olmalı.
10 milyon dolar çalınmıştı.
Ən başda eləyiblər. Sonra kartdan karta atıblar. Yəni bir tər necə
Hə, baş, hə.
Ardından aynı haber başka bir bankadan, başka
Kartdan karta. <laughs>
Kartdan kartaya <laughs> Kart yetib ödədim.
ülkedeki
<laughs> Gəlir.
başka bir bankadan ve hatta başka bir kıtadaki başka bir bankadan da geldi. Kaspersky çalışanları daha henüz tüm bunların nasıl başladığını, sistemlere nasıl sızıldığını fark edemeden korkunç bir gerçekle karşılaştılar. Grup her yerdeydi. Rusya'daki, Avrupa'daki, hatta Nijerya ve Amerika'daki bankalarda bile. Bir düşünün. Yıllar boyu belki 9-5 çalışmış, belki çok iyi bir yatırım yapmış ya da belki de şansınızın yaver gitmesi sonucu çok iyi paralar kazanmış birisiniz. Ve tüm paranız bankanızda güvende duruyor. Tüm birikiminiz, tüm mal varlığınız. Bir sabah uyanıyorsunuz ve paranız Çin'deki bir bankaya gitmiş. Bankanızla bu durumu konuştuğunuzda ise devamlı bekletiliyorsunuz. Şimdi bunu bir de yaşadığınız ülkedeki diğer tüm insanların yaşadığını düşünün.
Ha, uşaqlar, mən sizə deyim, mən əvvəl bilmirdim. İndi də bilmədiyiniz, ümumiyyətlə saytlara əsas kartınızı vurmayın. Mənim başıma gəlib o. Poxu çıxmışdı. Bir dəfə mən 300 neçə manatım getmişdi əvvəllər. Harasa 3-4 il əvvəl. 300 neçə manatım vızqırtmış. Getmişəm banka, deyirəm ki, mənim pulum hanı? Transaksiya eləyilib. Deyirəm, mən bildim də transaksiya olub. Mən də görürəm harasa gedib. Yoxa çıxıb. Telefonda application də transaksiyanı göstərmir. Deyirəm ki, qardaş, balansımda 300 400 neçə manat pul var idi. Onun 300 neçə manatı gedibdi. Rovno 100 manat qalıbdı burada. Hanı bu pul? Akşam güclə bəlayla bankdan onu götürdüm. Bankdan geri götürdü. Ərizə ilə zad, o da bir aya. Ondan sonra şeydir. Amma burada girən banka girir. Yəni biləsiniz. Ona hə, şey demək istədim ki, yəni bilmədiyiniz, ağzınıza gələn, nə bilim, ən çox da 3D security-ni istəməyən saytlardan transaksiyalar eləməyin.
Ardından bu durumun tüm dünyada yaşandığını.
Poxdur. Eşitdiyimə görə bizdə də var. Bizim ölkədə də var.
Axır zamanlar özü çoxalıbdır. Bu
Bizimkilər abi türklərlə birləşib hoqqa verməyə çalışırlar.
eşitmişəm onu. Türklərlə zadla birləşirlər, nə edirlər, nə qara, nə pox yeyirlər. Opşum bu sisi deyirlər, nə deyirlər? Bu kartla falan filan oğru kartlardan pullar zadlar köçürürlər. Sonra şeydə də var. TikTok'ta da var. O şeylər tutmuşlar özü bu aralı, nə yığmışdılar. Sonra onlar nə deyib buraxdılar mən bilmirəm.
Jeton vururlar.
Əslində belə bir şey var da. O nə tərs deyim. Əlbir olan da günahkardır. Amma o zibil eləyən başqasıdır da, başa düşdün? Gələn məsələn mən deyirəm ki, Fuad, məsələn mən kartları zadı şey eləyirəm, başa düşdün ki, bir yerdə işləyək.
Abi şey kimidir də, Pulla qatil tutmaq kimidir də, eyni məntiqdir. Elə bil sənin pulunu verir ki, mənə bunu elə.
Hə də elə ki, sən yenə də əlbirsən. Yəni bu əlbir yolu.
Hə.
Yəni eşitmişəm, eşitdiyimə görə Azərbaycanda da var. Yəni axırı pis olacaq. Belə şeylərdən uzaq olun. Başa düşürəm, yəni hamı oturduğu yerdən pul qazanmaq istəyir. Amma oturub qazanmaqla yəni elə asan deyil. Bir də şey, son zamanlarda internetlərdə var, görmüşəm, YouTube-da da var, TikTokda da çıxıb qabağıma, Instagramda da var. O gizli saytlar ki, uşaqlar pul yatırın, nə bilim, ayda bu qədər pul çıxasıdır. Bu piramida sistemi deyirlər də buna, bunu kimi bir şey. Onların heç birinə inanmayın.
Yayımdayıq.
Plusdakı abi, Plusdakı hacklənmən məsələn bir heç olmasa az da olsa bir şey almaq üçün onlayn ödəməyə hər ay limit qoyun.
Hə.
Mən məsələn həmişə 10 manat qoyuram ki, şey eləməsin də, kimsə pul dartmasın kartdan.
Hı.
Birdən kartın nə bilim kimin üzərinə gedir deyə.
Ümumiyyətlə saytlardan istifadə edəndə nəsə alanda digital kart var. Digital kartı necə digital hesab yaradırsınız application-da.
Hə. Hə, hə.
Ondan istifadə edin. Əsas kartınızı heç vaxt saytlara vurmayın. Hə, o şeyi deyirdim. O saytlarda, saytlar deyirəm, sosial şəbəkələrdə o pulu yatırın, nə bilim, ayda bu qədər çıxacaq, nə bilim, filan yerə yatırım edin, Bitcoin kimi, Bitcoinin bir oynamazsan, nəsə yatırım elə.
Boş-boş şeylərdir.
Ancaq Binance. Binance-dan başqasını eləməyin, əgər eləyirsinizsə. Onlara inanmayın.
Vüqar.
Sonra gəlib deyə başınızı vurasınız ki, belə pulum getdi, pulum getdi. Hamısı skam saytlardır. Pullarınızı yığır, bir iki dəfə verir, sonra sən görürsən ki, oy bilə 100 manat qoydum, 200 manat götürdüm, oy bilə 200 qoydum, 500 götürdüm, oy bilə. Sabahların gəlib 10 min, 20 min qoysan, bir də görsən ağzına sıçdılar. Belə şeylərə inanmayın. Bir də ki, o internetdən pul necə qazanmaq olar kimi konçinli sual yoxdur.
Yəni qazanmaq olsa özləri qazanarlar.
Belə, yəni <laughs> internetdən necə pul qazanmaq olar?
Belə çıxmasın qazanan deməz.
Yəni də siz
Yəni
Allah haqqı, yox, cidden deyirəm, uşaqlar,
qazansız deyərsiniz yəni.
hətta məndə də var.
səhər-səhər gedib hansısa mağazada kassir işləyib axşam gəlmək daha asandır, nəinki internetdən pul qazanmaq. Belə şey deyil internetdən pul qazanmaq. Hamı deyir ki, internetdən pul qazanmaq olur.
Tam razı.
Oturum evimdə, hə, götüm istəyir də, ay bilet, basım, hə, şey eləyim. Pul qazanım, pullar tırıq kimi gəlsin. Zırt. Elə bunu da darına düşəndən sonra gedirlər yenə oğru kartlar, axırda ora ilişirlər. Sonra da pox cəmaatın pullarını yeyirlər.
Haram haram.
Vüqar.
Hı.
Maşınımı vuranı tapdım, videosunu da atdım şeyə, video yerinə.
Niyə, nə olub? Vurub qaçıblar?
Hə, məhəllədə.
Hardan vurublar?
<laughs> Qabaqdan, soldan.
<laughs> Fake qız hesabı açıb dayılardan pul almaq o köhnənin biznesidir.
İndi də tutur, indi də tutur.
<laughs> İndi də tutur.
Hə.
Həqiqi görürəm ki, yəni şükür Allah'a bizim, yəni mən yaşlı olan, məndən də cavan 20 yaşlı, 2000-ci illər belə daha ayıqdır. Prosta köhnə pokoleniya zat, yəni hamısına şey eləmirəm, yəni köhnə pokoleniya biraz şeydir, nədir adı? Məsələn, mən elə evdəkilərimə şey eləyəmirəm ki, bəs mən yayım açıram, 3-dən 5-dən oradan gəlir, YouTube-dan video çəkirəm, pul qazanıram.
Ya safdırlar.
Yəni hələ də tam başa düşə bilmirlər ki, yəni bizim evdəkilər məsələn deyir ki, kişi dediyin bunların şeyində də, yəni qardaş, pul qazanmaq üçün səhər tezdən durmalısan, axşam evə gəlməlisən. Okey.
Vüqar, qınama, Olmayıb axı dövrlərində.
Yox, başa düşdüm, başa düşdüm. Bu öz yeri, bu əvvəlki vaxtı idi. Okey. Amma indi də var. Prosta indi də zibilini çıxardıblar. Başa düşdüm. Yəni internetdən evdə necə pul qazanmaq olar videosunu çəkəcəm uşaqlara bu günlərim. Heç oturursunuz evdə, onun bunun kartını oğurlayırsınız, qazanırsınız pox kimi. <laughs> Ya da nə bilim, scam saytlar şey. O scam saytları qardaşım, mən də oturum bir ayın içində gəl düzəldək. Yandan ostura basım ki, çıxım burada deyim ki, nədir nədir, uşaqlar. Girirsiniz 10 manat qoyursunuz, səhər gün 15 manat. QC Bank. <laughs> Qoy götür. <laughs> Blət. Nəysə, davam eləyək.
Polis hazırlansın.
Çıkabilecek kaosu ve isyanı tahmin edebiliyor musunuz? İnsanların en çok güvendikleri kurumun aslında o kadar da güvenilir olmadığını fark ettiklerinde verecekleri tepkiyi. Avrupa Polis Teşkilatı Europol ve Kaspersky CEO'su da öyle düşündü. Olayların başlamasından birkaç hafta sonra Kaspersky laboratuvarlarının CEO'su Eugene Kaspersky, Singapur'daki bir siber güvenlik konferansında Carbanak ile ilgili olan deneyimiyle ilgili konuştu. Ardından Avrupa Polis Teşkilatı Europol de Carbanak'ın Avrupa ve Amerika'daki bankalarda görüldüğüyle ilgili haberler girdi. Artık bu dosya izole bir dosya değildi ve tüm dünyanın haberi vardı. Sinir hattı geriliyordu. İnsanlar huzursuzdu çünkü paralarını geri alamıyorlardı. Artık o para gitmişti. Yıllarca dişinden tırnağından sakıyarak biriktirdikleri paralar ATM'lerden çekilmiş veya binlerce kilometre ötedeki bir bankaya aktarılmıştı. Ve karşılığında duydukları tek şey Carbanak adı, üzerinde çalışıyoruz cümleleri. Başka hiçbir şey alamıyorlardı. Tek bildikleri paralarının gittiğiydi. Derken bir karar alındı. Carbanak'ı bulmak ve bu saldırılarla savaşmak için saldırıya uğramış bankalar, Kaspersky laboratuvarları, Avrupa Polis Teşkilatı, farklı siber güvenlik uzmanlarından oluşan bir ekip kurulacak ve bu saldırılara bir son verilecekti. Ekibin adı ise JCAT, yani Ortak Siber Suç Eylem Görev Gücü olacaktı.
Yapmaları gereken ilk şey Carbanak'ı keşfetmek. Carbanak basitçe bilgisayara bir arka kapı oluşturan bir program. Bilgisayarları incelediklerinde Carbanak'ın kendini kopyaladığı dosya konumunu buldular. Carbanak kendini System32'nin com klasörüne svchost.exe adıyla kopyalıyor ve kendini gizli bir dosyaya çeviriyordu. Svchost.exe halihazırda Windows'ta bulunan bir uygulama olduğundan bir de üstüne gizli uygulama olarak seçildiğinden kimsenin şüphelenmeyeceğini düşünüyorlardı. Dahice bir fikir. Bulduktan sonra Carbanak'ı incelemeye devam ettiler ve çalıştıktan sonra kendini bilgisayarın kullandığı tarayıcının kayıt defterine kopyalandığını ve ardından %appdata'daki tarayıcı klasörüne de yeni bir kopya oluşturduğunu fark ettiler. Ardından bir Kaspersky çalışanı Carbanak'ın kodlarında çok küçük bir hata buldu. Bu hataya göre Carbanak'ın kontrol sunucusuna spesifik bir mesaj gönderirlerse spesifik bir cevap alacaklardı. Ama hatanın küçüklüğüne oranla çok büyük bir problemleri vardı. O da bu mesajı Carbanak'ın kontrol sunucusuna yollamaları gerekmesiydi. Sorun şu ki kimse Carbanak'ın kontrol sunucusunun fiziksel olarak nerede olduğunu, hangi adreste tutulduğunu bilmiyordu. Bu da Kaspersky çalışanlarının tüm interneti araştırması demek. İnternetteki her bir ağı, her bir IP'yi, her bir cihazı araştırıp hepsine aynı spesifik mesajı gönderip bir ümit mesaj beklemesi demek. Kulağa imkansız geliyor değil mi? Eğer karşınızda öfkesi dindirilemeyen bir halk, soyulmuş bankalar varsa hiçbir şey imkansız değildir. Tam da bu yüzden 2 gün sonra bir sunucudan bekledikleri cevap geldi. Carbanak'ın kontrol sunucusu cevap vermişti. Uzmanlar sonunda bir ipucu, belki de grubu bulmuşlardı. Sunucu, teknoloji firmaları için en iyi ülkelerden birisi olan Hollanda'daydı.
Amma belə bir işin şeyi var da, nədir onun adı? Məsələn, mən də indi burada görsən şeydə otururam güya ki, ay belə hakerəm, ay blət. Bunun atmosferi tamam başqadır, başa düşürəm, biraz enerji var, blət, yəni şey var da, nədir onun adı? Adrenalin var da, oy bu nə filan kəsin şeyinə girəcəm, yəni onun ağzına sıçım bir dənə. Çak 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 çak, prosta axırı poxdur belə.
Polisler sadece birkaç dakika içinde sunucunun bulunduğu lokasyonu bulup bastılar
Yaxşısı avara həyat.
<laughs>
ve uzmanları inceleme için davet ettiler.
Instagramda sevgilim hesabını qırıram.
Uzmanlar lokasyona varıp sunucuyu inceleme yaptıklarında kanlarını dolduran bir gerçekle karşılaştılar.
Ha, bu arada Vüqar, bir dənə pauza ver.
Hə?
Şey, Hacker Simulator deyə Steam'də oyun var. Sən o oyuna bax, çox qəşəngdir.
Hacker Simulator.
Hə, o şey oyunlar kimidir. Oynayır, nəsə yayınçı olmaz onun kimidir.
Hə?
Amma həqiqətən şey də, hackerlığa aid metodlar həqiqətən orada doğru olanlar çoxdur.
Bahar. Google'da kontaktoma girib inspekt edib qiymətləri 0 manat edirəm. Bəli, hakerəm.
Onlar tüm bunları bulana kadar Carbanak grubu Rusya ve Avrupa ile kalmamış, gerçekten tam anlamıyla Amerika ve Türkiye dahil olmak üzere tüm bankalara saldırmışlardı.
Qaqaş var idi, Türkiyədə dolları salırdı.
Ve bunun farkına varıldığında grup 700 milyon dolar çoktan çalmıştı bile.
Oy, блядь.
Bu gerçekle yüzleşildiğinde FBI ve KGB dahil olmak üzere tüm istihbarat servisleri olayla ilgili ortak bir inceleme yapmaya başladılar.
Aa, kartımdakı pul.
Ve tam bu sırada Carbanak grubu hacking kariyerlerinin en büyük hatasını yaptı. Tayvan, 2016. Büyük soygun devam ediyordu. Tüm dünya soyuluyordu. Ama Tayvan'daki iki deneyimsiz sağcı büyük bir açık verdi.
Doymurlar ya, блядь.
Hacklenmiş bir ATM'den para toplarken bir vatandaşın o ATM'ye doğru para çekmek için geldiğini gördüler ve o kadar gerildiler ki 60 bin Tayvan dolarını ATM'nin ağzında bırakıp kaçtılar. Vatandaş bu kadar büyük bir parayı bırakan iki maskeli adamı gördükten sonra bunun fazlaca şüpheli olduğunu düşündü ve Tayvan polisini arayıp haber verdi. Polis o ATM'ye giden tüm mobese kameralarını izledi ve korkunç bir gerçekle karşılaştı. Bu ikili Carbanak grubunun sahacılarıydı ve totalde 70 milyon Tayvan dolarını sadece bir gecede çalmışlardı. Kameraları izledikleri yol boyunca gördükleri her ATM'den nasıl para çektiklerini izlediler. Teker teker son kuruşuna kadar Tayvan'daki tüm ATM'leri boşaltmalarını. Ama ikili bir açık vermişti. Acele etmiş ve fazla mobeseye gözükmüşlerdi. Yakalanmak üzere olduklarından haberdar bile değilken tüm kanallarda iki maskeli ATM soyguncusundan bahsediliyordu.
<laughs> Bankomatdan pul çəkəndə fikirləşdim.
Ama suratı tamamen maskeli iki adamı nasıl bulabilirsiniz ki? Tayvan polisi çok hızlı bir inceleme yaptı. Mobeseleri ilk acele ettikleri ATM'den başlayarak incelediler ve olayla bağlantılı 22 şüpheliye ulaştılar.
Nə var ala orada tam?
22 şüpheli verisi ortaya çıktığında ise bu 22 şüphelinin 19'u çoktan çantalarında milyonlarca dolarla Tayvan'ı terk etmişti bile. Carbanak her zaman onlardan bir adım daha öndeydi. Ama Letonyalı Andres Peregudovs hala Tayvan'daydı.
Yandırıb.
Peregudovs kendini tüm televizyonlarda gördüğünde hemen olayla bağını kopartmak istedi. Taipei'deki bir dağlık bölgeye iki bavul dolusu para bıraktı ve Tayvan'daki başka bir bölgeye geçti. Tayvan'daki diğer iki soyguncu ise daha sonra iki başka Doğu Avrupalı tarafından alınmak üzere Taipei tren istasyonundaki bir dolaba iki bavul dolusu para saklayıp otellerine döndüler. Bilmedikleri şey yüzlerce polis Tayvan'daki tüm mobeselerden onları izliyordu. Otele döndüklerinde yemek yemek için lobiye indiler ve sakince yemek yerken Tayvan polisinin muhteşem bir şekilde koordine ettiği bir operasyonla yakalandılar. Aynı gün Letonyalı Andres Peregudovs da dağlık bölgede yakalandı. Tayvan polisi kimsenin yapmadığı, yapamadığını yapmıştı. Her ne
Bizdə şeydir.
Reda.
Yadı yox, <laughs> yadıma düşdü. Bizdə qaqa, bizimkilər hacker, maker, belə şeylər yoxdur. Başqa ölkədən girəsən hamısı.
Bir şey deyim, o yəni hackerlığın.
Günün günorta çağı milyon aparatını oğurlayanları görmüşdü.
Ala o mənim qohumum idi.
<laughs> Məsələn,
Vüqar, ay Vüqar, Vüqar, Vüqar.
Allah haqqı.
Bizimki elə bir kodla eləmir, problem fiziki təsir göstərirlər də. Promo aparatı aparırlar ki, birdən tutub eləyərlər, vəbşə aparat heç tutanmaz.
Yox, bax. Bizim ölkədə də hakerlər var.
ay belə. Ya milyon
Mən şey görmüşdüm.
Abi bizim ölkədə
O mənim qohumum idi.
ay belə.
hackerlar var da abi, xeyirli işlər görürlər. Erməni kameralar hackləyib mahnı atırlar.
O
Hə,
Milyon aparatını nətər oğurlamışlar. İki dəfə olmuşdu deyəsən. Birini gecə oğurlamışlar. <laughs> Birini də gündüz, günorta çağı. Götürüb iki nəfər aparırdı milyon aparatı.
Ay bilmirəm, onun üstündə çip olur. Hara gedir görür.
Mənim həmişə xəyalım
Kadar
Mən də
olub ki,
yakaladıkları
sonradan öyrənmişdim. Amma hə, qohumum imiş. Heyf ki.
mənim həmişə xəyalım olub ki,
<laughs>
Tutdular onu.
evimdə bir dənə milyon olsun.
Tutdular onu.
Ha.
<laughs>
üçlü birer sahacı olsa da Carbanak dosyasındaki ilk tutuklama yapılmıştı. Ama yine de kötü bir şey vardı.
Oğru aparatını oğurlanmağı.
O da tutukladıkları bu adamlar Carbanak'a dair hiçbir şey bilmiyorlardı. Sadece basit sahacıları tutuklamışlar.
Bakı deyil bura.
Grubun elebaşı veya elebaşları hala bir
Hə, Bakıdan.
Moskvadır.
yerlerde yeni sahacılar bulup yeni soygun emirleri veriyordu. Ve tam burada grubun elebaşı için av başladı. 2018 İspanya. Carbanak'ın ortaya çıkmasından tam 4 yıl sonra. 4 yıl boyu tüm dünyayı soyan gruba dair bulunan tek şey
4 il kef eləyiblər ya.
Hə, yaşayış deyil o.
birkaç Doğu Avrupalı sahacıdan başka bir şey değildi. Soygunlar devam ediyor, milyonlarca dolar para çalınıyor ve insanlar mağdur oluyordu. Bankalara güven gittikçe azalmıştı. Ama her nasıl
Prosta, блядь, bu qədər 700 neçə milyon 4 ildə, yəni hələ də bəlkə də 1 milyard olub ki.
Hı.
Gözləri doymur bunların. Belə oğurladınız da, vəsyo da, vəsyo, vızqırdın gedin də, belə hələ davam eləyir belə.
gruba dair hiçbir şey bulunamıyordu. Bu sırada
Göz doymur abi.
Hackerlıq daha çox məsələ şey deyil ki, imza buraxmaqdır.
Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol İspanya'da farkında olmadan onları Carbanak ile ilgili çok büyük bir tutuklamaya götürecek bir kara para aklama operasyonu sürdürüyordu. Moldova ve Rus mafyası tarafından yapılan bu kara para aklama işlemini araştırmaya müşterilerden başladılar. Ve bu araştırmada Denis K adında bir Ukraynalı bilgisayar uzmanına rastladılar. Adamı incelediklerinde yıllardır aradıkları bir gerçekle karşılaştılar. Denis, 2013 yılından itibaren Moldova ve Rus mafyası için dünyanın dört bir yanından düzinelerce siber saldırı gerçekleştirmişti.
Hmm.
Moldova ve Rus mafyası da Denis için bu paraları aklıyor ve karşılığında %40 alıyorlardı. Yıllardır aradıkları adam resmen yanlışlıkla bulunmuştu. Çok kısa bir sürede Denis ve diğer 3 kişiyi 2018'de Alicante'de yakaladılar.
<laughs> Əlim dəydi qaqa.
Denis'in evine yaptıkları bu operasyonda birkaç kasa dolusu mücevher, 2 BMW ve o dönem günümüzde 250 milyon dolar değerine denk gelen sayıda Bitcoin buldular.
Ama çalınan 1 milyar dolar asla bulunamadı.
Hayda. Şey,
Üstelik Dennis
Evet.
yəni videodan sonra dəyişik dəyişik videoya baxın da.
Kay'in yakalanması Carbanak'ın sonu bile olmadı. Carbanak grubu bir gelişmiş uzun süreli tehdit.
Nə olub ki?
Baxma Vüqar, hər an bir şey ata bilərlər başqa bir şey ora.
Baxın deyil, dəmə, baxın, baxmayım.
Gözə SS'ini atım sənə.
F12 ilə şey eləyib, 0 manat eləyib o sistem blokun qiymətini. Adı.
Həqiqət
Ay.
Vüqar, bu arada sənə bir şey deyim, deyirsən göz doymur.
nə ara başladınız? Mekan.
O bir sənin də məsələdir əslində.
Üstelik merkezi
Adam davamlı bunu oğurlamağa çalışır ki, hər daim özünü qorumağa çalışsın polisdən. Bir dəfə oğurladı, vəsə qurtardı məsələsi. Bir müddətdən sonra adamı yayındıracaq, adam boş qalacaq. Ki, hə, da tapanmırlar, tapanmır. Vəsə osturdu məsələ. Amma yox, davamlı eləsə hər dəfə özünü qoruyacaq. Psixologiya.
Doğrudur.
yapıya sahip bir grup bile değil. Yani aslında Dennis Kay, Carbanak'ın lideri değil. Bu sadece kızgın bankerler ve kızgın halkı sakinleştirmek için söylenmiş bir cümle. Olayın başından sonuna kadar büyük bir özveriyle çalışmış Kaspersky laboratuvarlarına göre olaya dahil düzinelerce başka lider var. Saldırı yöntemleri ise çok basit. Bankadaki üst düzey bir görevliyi veya yöneticiyi seçiyorlar ve onu uzun sürelerce inceliyorlar. Ardından sisteme sızmak için MS Word'daki basit zafiyetlerden faydalanarak seçtikleri üst düzey yöneticiye bir mail yolluyorlar. Yolladıkları bu mail bir müşteri adına veya seçtikleri yöneticinin ailesindeki birisinin adına yollanıyor. Gönderdikleri bu maildeki doküman açıldığı andan itibaren arka plandaki zararlı yazılımı sisteme yüklüyor ve yazılım yüklendiği makine ve ağa bir arka kapı yani backdoor kuruyor. Bu arka kapının oluşmasından itibaren bulundukları ağ grup için keşfe açık hale geliyor ve bunun sayesinde Carbanak grubu yönetici yetkisine sahip cihazları tespit edip o cihazları yavaşlatan programlar çalıştırıyorlar. Yönetici yetkisine sahip cihazı kullanan kişi yavaşlamadan dolayı firmanın teknoloji uzmanını çağırıyor ve bu teknoloji uzmanı yönetici bilgisayarında yapacağı işlemler için her şifre girdiğinde bilgisayara kurulmuş keylogger'lar yönetici şifresini kopyalayıp gruba iletiyor.
Oy bu
Ve buradan sonrası çantada keklik. Ya Swift sistemini kullanıyorlar ya da ATM'lerin istedikleri saatte belirlenen parayı vermesini sağlıyorlar. Hatırlarsanız size videonun başında bir soru sormuştum.
Qaqa 10 dəqiqə sonra çıxartdılar, gecikmişəm.
Bir sisteme sızacak olsanız sistem ağının siber
Yatıb qalmışam burada.
<laughs>
güvenlik halkalarından ilk hangisine saldırırdınız demiştim. Daha doğru bir tabirle siber güvenlikte en zayıf halka sizce nedir demiştim. Hatırlarsanız güçsüz şifreler, tarihi geçmiş işletim sistemi, güvenlik sertifikası olmayan siteler birer yanlış cevaptı. Siber güvenlikte en zayıf halka insandır.
Obşim, hələ davam eləyirdi, eləmi?
Qurtarmalıdır, vəsə qurtarır. Axırıdır.
Şey.